Haber saatine gelin biraz ara verelim. Şimdi önemli bir konuğum var yanımda. Ülkemizde tek maaşla geçinmek zorunda olan birçok aile var. Ve belki de siz de bu ailelerden birisiniz. Eve giren bu tek maaş asgari ücret civarındaysa ne olacak? Konumuz asgari ücret. Son gelişme nedir? Var mı? Geçinebiliyor muyuz? Asgari ücretle geçinemiyorsak ne yapılmalı? Tüm bu soruların cevabını sosyal güvenlik uzmanı Özgür Erdursun'dan alacağız. Hocam hoş geldiniz öncelikle.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ediyorum.
Günaydın diyorum ben de size.
Günaydın herkese. Bizleri izleyen herkese de günaydın diyelim.
Biz de buradan günaydın diyelim. Şimdi haberleri de artık tabii geride bıraktık.
Evet.
Bu da aslında en önemli gündemi maddelerinden birisi. Asgari ücret. Ne olacak bu asgari ücret? Şimdi ben size birkaç sorumu sorayım.
Tabii.
Daha sonra siz dilediğiniz gibi buyurun devam edin Özgür Bey. Şimdi asgari ücret rakamsal boyutuyla değil 4 kişilik ailenin refah seviyesi de yaşaması için yeterli midir? Bu ilk sorum. Asgari ücret ne kadar olmalı? Yani ne kadar olursa kısacası 4 kişilik bir aile geçimini rahat bir şekilde sağlayabilir.
Evet, ülkemizde asgari ücretle çalışan çok kişi var. Şu anda rakamlara göre ülkemizde 6 milyon kişi asgari ücretle çalışıyor. Asgari ücret artışı yılda iki kere olurdu. Son 2 yıldır asgari ücret sadece yılda bir kere Ocak ayında zamlanıyor. Ondan önce Temmuz ayında bir zam daha yapılırdı. İki kere zamlanırdı. Şu anda asgari ücret AGİ ile beraber 1603 lira. Normalde asgari ücret 1450 liradır. Eskiden fiş toplanırdı. Yıl sonunda fiş parası alınırdı. O kaldırıldı. Asgari geçim indirimi olarak maaşa ilave ediliyor medeni duruma göre. Onunla beraber şu anda 1603 lira. Ama gerçekten asgari ücret ne kadar? 1450 lira. 1603 lira AGİ ile beraber bir kişinin cebine para giriyor. Yaklaşık 6 milyon kişi asgari ücretle çalışıyor ve asgari ücretin hem işçi hem devlet hem de işveren için ayrı ayrı böyle bakıp incelememiz lazım. Kimi ne şekilde etkiliyor diye. Tabii asgari ücret ilk önce işçiyi etkiliyor. Çünkü cebine para giriyor. Girdiği bu parayla da geçimini, çoluk çocuğunun işte okul masraflarını, elektrik, su, geçinme, barınma, tüm ihtiyaçları 1603 lirayla karşılamak zorunda. Ülkemizde açlık sınırına baktığımızda açlık sınırı 1800 liranın üzerinde. Yani açlık yoksulluk sınırı değil, hatta açlık sınırının altında bir gelirle 6 milyon kişi asgari ücretle çalışmak zorunda. Asgari ücretin rakamlarına baktığımızda aslında ben bununla ilgili rakamlarla ilgili de bir çalışma yaptım. Asgari ücretle ilgili ülkeler arasında en düşük, Avrupa'da en düşük asgari ücret maalesef bizde. Asgari ücret Lüksemburg'da en yüksek 1647 euro. Ama Türkiye'de özellikle Euro'nun da artışından dolayı baktığımızda yaklaşık 200 euro civarında bir asgari ücret almak zorunda kalıyor asgari ücretle çalışanlar.
Asgari ücret rakamları şu anda işvereni de çok yakından ilgilendiriyor. Çünkü işveren çalışanına sadece asgari ücret rakamını vermiyor. 1603 lirayı verip al sen 1603 lirayı tamamdır demiyor. İşverene de bunun maliyetleri var. İşçiden kesintiler yapılır ama hepsini aslında işveren öder. Şu anda devlet diyor ki peşin her ay Sosyal Güvenlik Kurumu'na primlerini düzenli ödeyen işverenlere %5 bir indirim yapıyorum. O %5 indirimle beraber 2384 lira gibi bir maliyeti var. O %5 indirimde olmazsa brüt ücretin %5'i normalde %15'e tekamül ediyor. 2500 liraların üzerinde bir maliyeti var. Çalışanın cebine giren paradan büyük bir kısmı da aynı şekilde işveren işçiye parasını veriyor. Büyük bir kısmı da devlete vermek zorunda. O yüzden işveren açısından da bakmamız lazım. Çünkü eğer işveren olmazsa, o iş olmazsa şayet işçiye ihtiyaç olmaz. İşvereni de burada koruyup kollamak lazım. Şimdi devlet açısından da olaya bakmak lazım. Çünkü devlet de topladığı bu paralarla çalışanların sağlık harcamalarını, ileride emekli olduğunda emekli maaşı almasını ve birçok sosyal güvenlikle ilgili giderlerini de bu primlerle karşılıyor. Böyle bir sistem olması gerekiyor ki işçinin, işverenin ve devletin de mutlu olması gerekiyor. Şu anda baktığımızda sistemde sadece mutlu olan devlet gözüküyor. Aslında devlet de sürekli ağlanıyor. İşçi düşük bir para alıyor. Cebine az bir para giriyor. 1603 lirayla geçimini sağlamak zorunda. İşverenin cebinden 2384 lira, hatta peşin ödediğini varsayarsak para çıkıyor. İkisi de memnun değil. Şu anda asgari ücret rakamları 2019'da ne olur diye en çok tartışılan konular şu anda tartışılmaya başlandı.
Evet, asgari ücret 2019'da ne olacak?
Şimdi 2016 yılında asgari ücrete, 2016 yılına girdiğimizde asgari ücrete %30'a yakın bir zam yapıldı.
Bunu da soralım.
2017 yılında da %15 gibi bir zam yapıldı. Şu anda beklenen zam ortalama %20 ya da 25 arası bir zam bekleniliyor. Asgari ücretin 2000 lira olması isteniliyor. Asgari ücret 2000 lira olursa işverene maliyeti 3300 liraya çıkacak. Yani 2000 lira işçiye verecek ama cebinden toplamda 3300 lira gibi bir para çıkacak. İşverenler buna hazır mı? Tabii işverenler de buna itiraz ediyorlar. Aslında asgari ücretin 2000 liranın altında olmaması gerekiyor. Çünkü açlık sınırı zaten 1800 lira. 2019 yılında bu rakam son döviz kurlarındaki artış, enflasyondaki buna bağlı olarak artışa bağlı olarak her şeyde iğneden ipliğe her şeye zam yapıldığı bir dönemde
Şimdi onu soracağım. Şimdi onu soracaktım. Yani zam, evet asgari ücret 2000 lira olsun, tamam olsun ama zam geliyor bir taraftan. Yani bir taraftan terazi dengeyi tutturabiliyor mu bu durumda?
şöyle asgari ücretlerin işi gerçekten çok zor asgari ücretle çalışanların.
Nasıl dengeleyeceğiz biz o teraziyi?
Ama burada işverenin cebinden büyük bir para çıkıyor, işçinin cebine bir kısmı, bir kısmı devletin cebine. Türkiye'de birçok teşvikler var.
Teşvikler sunuluyor işverenlere. İşte kadın işçi çalıştırdığında 3 yıl boyunca sigorta primlerinin yarısını devlet karşılayacak. İşte imalat sektöründe şu şöyle olacak, böyle olacak. 15'in üzerinde teşvik var. Karma karışık bir teşvik sistemi. Ben yıllardır şunu söylüyorum. Karma karışık bu teşvik sistemine son vermemiz lazım. Buna bağlı olarak bizim sigorta prim oranlarını düşürmemiz ve aradaki farkı işçiye vermemiz lazım. Böyle bir durumda devletin biraz elini taşın altına sokması gerekiyor. İşverenin üzerindeki yükü alması gerekiyor. Ama o yük de aradaki fark da muhakkak işçinin cebine girmesi gerekiyor. Aksi halde yani şu anda dediğimiz gibi açlık sınırının altında bir asgari ücret. Ben asgari ücretin 2000 liraya yakın olacağını düşünüyorum. Ama asgari ücret 2000 liraya yakın bir asgari ücret yaparken tüm maliyeti işverene yüklersek bu sefer işverenler şöyle bir şey düşünebilirler. İşte yanında 5 kişi çalıştırıyor. Maliyetler çok yükseldi. Öyleyse bir kişi çıkartayım. Diğer kişilere de 100 lira, 150 lira zam yapayım. 4 kişiyle idare edeyim diyebilir. 8 kişi yanında çalışan kişi 2 kişiyi işten çıkartabilir. 50 kişinin yerde tabii 40'a düşebilir.
Küçültmeye doğru gidecek. Kemer sıkma politikasına gireceğiz.
İşverenler bunu yapmak zorunda. İlk önce de maliyetleri düşürmek için iş de gelmiyorsa, iş de yapamıyorsa hemen işçi çıkartmaya gider ve işsizlik Türkiye'de büyük bir problem haline gelir. Asgari ücret çok önemlidir. Sadece asgari ücret, asgari ücretin cebine girecek, asgari ücretin cebine girecek bir para değildir. Evde oturan Ayşe teyzeyi de etkiler. Nasıl etkiler onu da anlatacağım şimdi. Buna bağlı olarak asgari ücrette ben minimum %20, %25 aralığında bir zam öngörüyorum. Böyle bir zam olacağını düşünüyorum. Asgari ücretin 2000 liralar civarında olacağını düşünüyorum. Ama bu sistemle işverene maliyetinin çok yüksek olacağı bu sistemle işverenler işçi çıkartmaya yönelirler. Dediğim gibi devlet elini taşın altına sokmalı. 2 yıldır şöyle bir sistem uygulanıyor. Tamam diyor devlet. Siz yanınızda işçi çalıştırıyorsunuz, asgari ücretli çalıştırıyorsunuz, maliyetler yükseldi. 100 lira kişi başı ben size destek veriyorum. Yani ödeyeceğiniz sigorta primlerinden 100 lira az ödeyin. Ama bu sene için 2018'de Eylül ayına kadar sadece Eylül ayında bitecek. Mesela Eylül, Ekim, Kasım, Aralık ayında işveren tek bir kişi için o 100 liralık destek biteceği için maliyetine kişi başı 100 TL daha eklenmiş olacak. Bu desteklerin muhakkak devam etmesi gerekiyor. Dediğimiz gibi aksi halde işverenlerin de işi zor. Çalışanlar zaten çalışanların durumu ortada. Çalışanların durumu zor. 6 milyon kişi asgari ücretle çalışıyor, durumu zor dememize gerek yok. Açlık sınırı 1800 küsur lira, asgari ücret 1600 lira. Açlık sınırının altında bir asgari ücret.
Yani aslında verilen asgari demek en alt seviyede demek.
Tabii en alt, onun altında bir ücret ödememeniz gerekiyor diyor devlet ama 6 milyon kişi bu rakamla çalışıyor.
Evet. Yani ben artık sinemaya gitmeyi, tiyatroya gitmeyi, ben bunları geçtim. Ben asıl konunun şu tarafındayım. Hayatta kalabilme, ayakta kalabilmek mümkün mü bu asgari ücretle?
Ya şimdi baktığımızda kirada oturan bir kişi, iki tane de çocuğu varsa, üç tane çocuğu varsa, çocukların okul masrafları, kendi giderleri, yani gerçekten çok zor. İnsanlar tek bir iş yapmıyorlar. Aslında gerçek olan da şu, 6 milyon kişi aslında asgari ücretle çalışmıyor. Kağıt üzerinde asgari ücretle çalışıyormuş gibi gösteriliyor. Burada da hem devlet zararı uğratılıyor, hem işçi de hem işveren de, işveren de yarın öbür gün yaşayabileceği riskler var. İşçi düşük maaş alabilir, gerçek rakamlardan bildirilmiyorsa. Yani neden 6 milyon kişi asgari ücretten gözüküyor ama almadığını biliyoruz. Çünkü maliyetler çok yüksek. Maliyetlerin yüksek olması nedeniyle işverenler yanında çalıştırdığı kişilere bir miktar daha fazla para veriyorlar. Bir miktarını elden yatırıyor, işçiye elden veriyor, bir miktarını bankaya yatırıyor. Aradakinin de sigorta primlerini ve vergisini ödemek istemiyor. Çünkü işçi çalışırken işveren de memnun. Asgari ücret 1600 lira. Ya bu kişi asgari ücretle geçinemez. Ben bu kişiye 2000 lira vereyim, 400 lira daha vereyim dediğinde devlet arada diyor ki benim payım ne olacak? %40'ını da bana ayrıca vermen lazım. Böyle bir durumda da maalesef kayıt dışılık ülkemizde zaten kayıt dışı ile mücadele eden bir ülkeyiz. Kayıt dışılık ön plana çıkıyor. İşveren yanında çalıştırdığı işçisine biraz daha fazla para verip de bunu da Sosyal Güvenlik Kurumu'na bildirmiyorsa yarın öbürsü gün büyük risklerle karşı karşıya, cezalar, maddi müeyyideler. Yanında çalıştırdığı işçiye o rakamı tam olarak bildirmiyorsa işçi emekli olduğunda düşük emekli maaşı alıyor. Baktığımızda böyle bir kısır döngü var aslında. Bunların hepsinin ortadan kaldırılması için, işverenin de yastığa kafasını rahat koyabilmesi için, işçinin hem parasını gerçek anlamda 2000 lira alıyorsa, ne kadar maaş alıyorsa gerçek tutarlardan aldığı paranın hepsinin bankadan yatması için muhakkak sigorta prim oranlarının düşürülmesi gerekiyor. Aksi halde insanlar, işte işverenler, küçük bir esnaf, işveren yanında çalışana daha çok yararlı olayım derken başını belaya sokabilir.
Evet, az önce hesaplamadan bahsetmiştiniz. İsterseniz biraz da ona şey yapalım.
Şimdi şöyle söyleyelim. Şimdi asgari ücret arttığında sadece işçinin cebine ne kadar maaş gireceği ya da işverenin cebinden ne kadar para çıkacağı, devletin de arada ne kadar sigorta primi ve vergi alacağı konusu dışında, bunun yanında mesela işsiz kalan birisi asgari ücrete bağlı olarak asgari ücretin brüt rakamına göre işsizlik maaşları belirlenir.
Var.
En düşük İşsizlik maaşı asgari ücretin brüt rakamının %40'ı, en fazla da asgari ücretin %80'idir. Yani asgari ücret arttığında işsiz olan birisinin maaşı da ona bağlı olarak artar. İşsizlik maaşı belirlenir. Asgari ücrete göre kıdem tazminatı belirlenir. Çünkü kıdem tazminatı brüt ücrete göre alınır ve kıdem tazminatları yükselir. İhbar tazminatı yükselir. Bir de asgari ücrete bağlı olarak borçlanmalar vardır. Kadınlar doğum borçlanması yapar. Erkekler askerlik borçlanması yapar. Yurt dışında yaşayanlar yurt dışı borçlanması yaparlar. Prim günleri eksiktirler. Devlete borçlanırlar. Parasını verirler ve prim günü satın alırlar. Bu kişilerin ödeyecekleri rakamlar şu anda asgari ücret 2029 lira, günlük borçlanma rakamı 21.65 liradır. Borçlanmak isteyen birisi, tabii hakkı varsa, kadın, erkek, askerlik, doğum, yurt dışı, prim günü de eksikse devlete gidiyor, işte belgelerini sunuyor, ben borçlanmak istiyorum diyor. Bir gün için 21.65 lira en az, bunu 7,5 katına kadar da yükseltebiliyor. Bu rakamlar da artacak. Yani şu anda doğum borçlanması, askerlik borçlanması, yurt dışı borçlanması yapmak isteyenler 31 Aralık'a kadar muhakkak borçlanma yapsınlar ki biz bir taraftan asgari ücrete %20, %25 arası zam yapılır derken cebinden para çıkacak olan kişiler de acele etsinler. Yılbaşında müracaatta bulunurlarsa şimdi ödeyecekleri paradan %20, %25 daha fazla ödeyebilirler. Biz %20, %25 öngörüyoruz ama bunun üstünde de olabilir. 2000 dediğim gibi 16'da %30 zam yapıldı. Bunlara muhakkak dikkat etmeleri gerekiyor.
Evet, şimdi sendikaların açıklamasına göre Haziran'da 4 kişilik ailenin açlık sınırı 1714, yoksulluk sınırı 5584 lira olarak hesaplandı.
İşte dediğim gibi 1800 liraya yakın bir açlık sınırı.
Hı hı.
Ya bu şu anda açık.
Şimdi evli olsam kocam çalışmasa açlık sınırında rakam ortada. Yani aldığım para da ortada.
Ya şöyle, şu anda sendikaların açıkladığı rakamlar, en son rakamlar, aslında bu rakamlar şu anda doğru değil. Çünkü son 1-2 aydır özellikle çok büyük bir fiyat artışı var. Ekmek, peynir, yağ, salça, işte simit, susam, un, girdi fiyat, her şey artarken bu fiyatlar hızlı bir şekilde arttığında biz bugün 1700 küsür lira diyorsak belki Ocak ayında bu rakam 2000 lira olacak.
Simit de yine şimdi.
Yani açlık sınırı her geçen gün yükselecek. Çünkü açlık sınırı gıdaya endeksli olarak aç kalmaması için neleri alması gerektiğini öngörüyor. Ve şu anda fiyat artışları da enflasyona bağlı olarak fiyat artışları da çok hızlı şu anda artıyor. Fiyatlar neden artar? Bir de insanlar bunu da merak ediyor. Ya diyor ki iğneden ipliğe her şeye neden zam geliyor? Türkiye, örnek verelim, 100 liralık bir ürünü yurt dışına satıyorsa, ihraç ediyorsa 200 liralık ürün de yurt dışından alıyor. Yani biz kendimiz üretebiliyoruz fakat üretebildiğimizin iki katını da yurt dışından almak zorundayız. Demek ki tam olarak da üretemiyormuşuz.
Yurt dışından girdi fiyatları euro ve dolarda özellikle artıştan sonra girdi fiyatları arttığında ülkeye giren mal, işveren ya da malı getiren firma TL olarak bunu satıp euro olarak karşı tarafa veriyor ve yurt dışından gelen mal arttığında o da ürünle aynı oranda fiyat belirlemek zorunda. Bu bir kısır döngüye dönüşüyor daha sonra. Yurt dışından gelen mal sürekli euro ve dövizdeki dolardaki artışa bağlı olarak sürekli artınca bu da bir kısır döngüye neden oluyor ve artışlar da devam ediyor. Şu anda en önemli sorun, en önemli konu, en çok merak edilen konuların başında sosyal güvenlikte asgari ücret. Herkes şu anda asgari ücrete kilitlenmiş durumda. Bu yayını da şu anda Türkiye'de ilk biz yapıyoruz. İlk biz konuşuyoruz. Bizden şimdi şöyledir. Sosyal güvenlik konularında ben bir konuyu ortaya atarım, konuşurum, değerlendiririm. Biz bunu konuştuktan sonra bir ay, 1,5 ay sonra bu Türkiye'nin gündeminde olacak. Yani şu anda bizim konuştuğumuz konular Türkiye'de 1-1,5 ay sonra konuşulur.
Olacak. Evet. Bir ay sonra. Şimdi hemen bir virgül koyalım. Başka bir şey daha sormak istiyorum. İşsizlik maaşı kaç ay alınıyor?
İşsizlik maaşı en az 6 ay.
Kaç ayda alınıyor?
En az 6 ay alınır.
En az 6 ayda.
En fazla 10 ay alınır. İşsizlik maaşını işsiz kalan herkes alamaz. İşsizlik maaşı için kendi arzu ve isteği dışında ya zorunlu olarak işten çıkması gerekecek ya da işten çıkartılması gerekecek. Son 3 yıl içinde en az 600 prim günü olacak. Son 120 gün çalışmasının tam olması gerekir ki işsizlik maaşı alabilsinler. İşsizlik maaşı dediğim gibi en az 6 ay, en fazla da 10 aylık süre içerisinde alınır. İşsizlik maaşı alan kişi daha sonra bir işe başlarsa müracaatta bulunup işsizlik maaşını kestirmesi gerekir.
Şimdi evet aslında daha var konuşacak.
Bir de Ayşe teyze dedik. Şimdi Ayşe teyze evinde oturuyor ama Ayşe teyze asgari ücretin ne olacağını merak ediyor.
Evet, ona şimdi değinelim. Hı hı.
Çünkü evinde oturarak çalışmıyor, isteğe bağlı prim günü ödeyip de günlerini tamamlayıp da emeklilik hayali kuran kişiler de isteğe bağlı prim tutarları asgari ücrete göre belirleniyor. Şu anda %34,5'tur prim oranı. Yaklaşık 649 lira gibi bir rakam ödüyor isteğe bağlı prim ödeyenler. Çalışmaz etmez ama asgari ücret rakamını bekliyor. Çünkü ödeyeceği prim onun da asgari ücrete yapılacak zam oranında ödeyeceği prim artacak. Çiftçinin ödeyeceği Bağkur primi artacak. İşte tarımda çalışanların, ek 5 ödeyenlerin Bağkur primleri artacak. Yani birilerinin cebine para daha fazla, bir miktar daha fazla girerken asgari ücretin artışıyla birçok kişinin cebinden de fazla para çıkar.
Çıkıyor.
O yüzden bu asgari ücret dengedir. Bu dengenin iyi kollanması gerekiyor. Aksi halde dediğimiz gibi bir kısmı memnun ederken bir kısım üzülebilir.
Ama burada şu uyarıyı tekrar yapayım. Doğum borçlanması, yurt dışı borçlanması, askerlik borçlanması bunlar şöyledir. Mesela yurt dışından 20 tane ülkeyle bizim uluslararası sosyal güvenlik anlaşmamız var. Almanya'da bir kadın hiç çalışmamışsa çocuğunu dünyaya getirdiği tarihi dahi Türkiye'den işe başlama tarihi saydırıp yurt dışı borçlanması yaparak emekli olabiliyor. Bugün 3600 prim günüyle emekli olmak isteyen birisi 77.940 lira para getiriyor Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne. Devlet de 1900 liraya yakın kendisine emekli maaşı veriyor. Bu rakamlar da artacak. Bir günü 21.65 lira dedik. İşte 3600 günde emekli olan 77 bin lira, 5000 günde emekli olmak isteyenler 100 küsür bin lira, 9000 günde, 7200 günde emekli olmak isteyenler var. Biraz acele etmeleri gerekiyor. Yurt dışı, askerlik, doğum muhakkak bizi dinlesinler ve acele edip borçlanma işlemlerini yapsınlar ve ödemelerini, önemli olan müracaatta bulunmalarıdır. Hemen müracaatta bulunanlar ödeme de yapmazlar. Ödemeleri kendilerine borç tahakkuk olduktan sonra, tebliğ olduktan sonra, yani adresine ulaştıktan sonra doğum borçlanması ve askerlik borçlanmasında 30 gün, yurt dışı borçlanmasında da 90 günde süreleri vardır.
Evet, şimdi Özgür Bey, hadi diyelim araba almasın.
Evet.
Evde almasın.
Hı hı.
Mısır'da dedesi de miras kalmasın, dedesi de ölmesin. Piyangodan para da çıkmasın, miras da kalmasın. Bunların hepsini bir toparlayalım. Şimdi kadın da asgari ücret alsın.
Hı hı.
Bir de işsizlik sorunu var. Bu arada bir izleyicim de diyor ki evlensem eşimle birlikte benim de çalışmam gerekir. Bu sefer de iş bulmakta zorlanacağım. İşsizlik sorunu da var gündemde.
Şu anda Türkiye'de aslında bir kısım diyor ki işsizlik sorunu var. Bir kısım da diyor ki işsizlik sorunu yok, iş beğenmeme sorunu var. Ben işsizlik sorunu
İş beğenmeme sorunu kelimesini, tabirini ben bu ara çok duyuyorum.
şöyle bir kişi bence iş beğenmeme şöyle örnek verelim.
Bu gerçek doğru mu bu Özgür Bey? İş beğenmiyor muyuz biz?
Bir kişi sinema televizyon bölümünü bitirmiş. 4 yıllık bir üniversiteyi bitirmiş. Genç, işsiz, kendi branşıyla ilgili iş arıyor, bulamıyor. Ondan sonra herhangi bir yerde gel bakalım asgari ücrete çalış diyorlar. Şimdi bir kişinin üniversite mezunu işsizlerin oranı çok fazla.
Tabii ama o bölümü severek seçmeyen de var, puanı yüksek var o yani onları da şimdi tabii katmamız lazım.
Üniversiteye giderken şimdi şöyle dershaneye gitmiş. Şimdi şöyle ülkenin gerçeklerini görmemiz lazım. Dershaneye gitmesi için annesi babası yememiş içmemiş dershanelere göndermiş. Üniversiteyi kazanmış. Üniversite okumak ne kadar zor herkes bilir. Anası babası parasını göndermiş, masraf yapmış. O genç belli bir yaşa gelmiş, üniversiteyi bitirmiş, askerliğini bitirmiş. Şimdi bir meslek edinmek istiyor. Birkaç sene sonra evlenecek, evlilik yaşına gelmiş. O kişiye deniliyor ki gel asgari ücretle çalış.
1603 lira. Ya o da diyor ki ben üniversiteyi bitirdim. Yani ya olur mu diyorlar kardeşim. İş var, iş beğenmiyor. Bu kişiler iş beğenmiyor diyemez hiç kimse bu kişilere. Ama maalesef bu durumda olanlara iş beğenmiyor diyorlar.
Diyor ki ben 4 sene okudum, bu kadar sınava hazırlandım. Bir de ailem bana bu kadar masraf yaptı.
Masraf yaptı.
Ben niye bu parayla geçinmek zorunda kalayım ki diyor.
Ha 1603 lirayla diyor ki ben 1603 lirayla çalışmayayım. Şimdi ülkemizin başka bir gerçeğini söyleyeyim size. Ülkemizde çok büyük para kazanan kişilerin firmaların hepsini tabii işin içine katmıyorum ama tenzih ediyorum, bir kısmı için söyleyeyim. Genelde okumamış bir fabrikada meydancı olarak bir işe alındığında meydancı olarak dahi çalışamayacak bir kişi diyor ki ben ne yapayım diyor. Ticarete gireyim diyor. Ve bu kişi ticarete girip çok büyük paralar kazanabiliyor. Daha sonra bu kişinin yanında Türkiye'de en iyi üniversiteyi bitirmiş kişiler iş bulabilmek için onun kapısında sıraya geçiyor. O da onun için hiç üniversite okumanın, bilimin, bilmenin hiçbir önemi yok. Sadece diyor ki şu iş yapılacak, gel sana ben 1600 lira vereceğim. Ama bu kişinin durumunu hiçbir şekilde gözetmeyenler de var. Ve o yüzden iş beğenmeme durumuna ben katılmıyorum. Türkiye'de işsizlik vardır. İş beğenmeme diye bir şey kesinlikle yoktur. Çünkü haliyle şimdi bana dese şu anda ben işsiz kalsam bana gel 1600 lirayla çalışırsa ben ne yapayım?
Herkes kendi mesleğini yapmak ister.
Nasıl geçinirim 1600 lirayla? Bu Türkiye'nin şimdi çocuğunuz var.
Bir de çocuk varsa, okuyorsa.
Bugün kredi kartlarında vatandaşların kredi kartlarında alışverişleri ne şekilde yapılıyor diye bunların da araştırmaları yapılmış. Yine sokaklarda şöyle söylenir. Ya adam 1600 lirayla çalışıyor, cebinde son model işte cep telefonu falan. Bunlar aslında çok doğru değil. Baktığımızda bunlarla ilgili hesap yapan kişiler, bilim insanları çalışmalar yaptığında şunu görüyoruz. Asgari ücretle en çok ne alınmış biliyor musunuz? Süt, ekmek, peynir alınmış. Yani insanlar asgari ücretle geçinemiyor. Buna bağlı olarak da kredi kartlarına, sonuna kadar kredi kartlarına imkanları varsa kredi alıyorlar. Kredilerle, kredi kartlarıyla bir şekilde dönmeye çalışıyorlar. Gerçek insanları ekonomide neler yaşadığını, asgari ücretlinin ben nasıl yaşadığını çok iyi bilen birisiyim. Çünkü ofisimizde sürekli bu konuları konuşuruz, çalışırız, analiz ederiz. Ama toplumda bunları hiç bilmeyen insanlar çok basit bir şekilde ya işte iş var, iş beğenmiyor şeklinde açıklamalar yapıyor. Bu doğru değil.
Evet, peki şimdi yavaş yavaş süre sonuna geliyoruz da zamanımızın. Şunu da söylemek istiyorum. Yani günün sonunda az parayla nasıl geçinilir? Ya da ben artık bu şekilde söyleyeyim.
Ya şöyle bir şey. Şimdi biz
2019'da evet bir çıkış ve şunu da hemen eklemek istiyorum.
büyük şehirlerde yaşıyoruz. Büyük şehirlerde böyle az parayla ben hiç evimden çıkmayayım, Masraf da olmasın deme şansınız da yok.
Evet. Mümkün değil.
Sabah kalkarsınız. Hemen kalktığınızda ilk önce ne yaparsınız? Lavaboya gidersiniz, elinizi yüzünüzü yıkarsınız, çeşmeyi açarsınız. Oradan o suyun parasını vermek zorundasınız. Bunun içindeki vergilerini ödemek zorundasınız.
Dışarı çıkıyorsun, her attığın bir adım para, masraf.
Ondan sonra kahvaltı yapmak zorundasınız. Dediğim gibi hiç adım atmasanız bile o evin kirası vardır, aidatı vardır.
Araban varsa benzinini koyacaksın.
Dışarı çıkarsınız, otobüse binersiniz, parasını ödemek zorundasınız.
Kiralar da zaten şu an ne kadar karşılıyor? Çok fazla, çok yüksek.
Şu anda kira fiyatları çok yüksek gerçekten de. Artış oranları çok yüksek. Ev almak isteyenler için ev fiyatları çok yüksek. Ya aslında bunlar gerçek enflasyonun göstergeleri bunlardır. Bugün asgari ücretle çalışan bir kişinin ev alma gibi bir durum artık söz konusu değil.
Ya mümkün değil.
Bir
O zaten görünen bir şey.
emekli bir memurun emekli olduktan sonra emekli ikramiyesiyle bir ev alması mümkün değil. Çünkü gerçekten de ücretlerde baktığımızda çok büyük bir düşme söz konusu. Geçmiş yıllarla oranladığımızda belki oransal olarak evet daha iyi denilebilir oran olarak. Ama bu gerçek hayatta bir kişinin ev alma ihtimali, araba alma ihtimaline baktığımızda aslında ücretin ne kadar düşük olduğunu görebiliyoruz. İşte Avrupa'da örnekleri var. Asgari ücretle çalışan birisi Amerika'da kaç yıl çalışırsa, yemezse içmezse araba alabilir. Türkiye'de kaç yıl çalışması gerekir? İşte Amerika'daki birisinin 8 yılda alacağı bir arabayı Türkiye'de çalışan birisi 28 yılda, 38 yılda alamıyor. Yani bu oranları böyle hesaplanır. Bu şekilde doğru bilgiler budur.
Yani evin babası Ekim'den Kasım ayına taşıyabiliyorsa günün sonunda, ay sonunda madalya takacağız demek ki. <laughs> Yani artık bunu mu söyleyelim?
Ya asgari ücret rakamları dediğim gibi asgari ücret rakamları 1600 lira olsa da asgari ücretin üstünde biraz daha fazla paralar veriliyor ama dediğim gibi devlet bu rakamlara ortak olmaya çalışıyor.
Evet.
Son olarak şunu söylemek isterim, programda bitiyor sanırım. Asgari ücret maliyetlerini karma karışık teşviklerle işverenlere biraz daha indirimli hale getirmek bence mümkün değil. Sigorta prim oranlarının düşürülmesi, aradaki farkın işçiye verilmesi. Çünkü işvereni de biz işverenin üstüne de çok gidersek işveren işçi çıkartma yolunu tercih ediyor. Çünkü maliyetlerini karşılamıyor. Burada yapmamız gereken sigorta prim oranlarını biz eğer düşürürsek şayet bugün bir kişi 1600 lirayla çalışıp ve devlete 880 lira gibi sigorta primi ve vergi maliyeti varsa biraz prim oranlarını biz düşürürsek sigorta prim oranlarını ve vergilerini 2000 lirada da aynı maliyet söz konusu olursa bu sefer bu kişileri 2000 liradan gerçek rakamlardan zaten bildirirler.
Evet, yani asgari ücret aylık bazda hesaplanamaz mı? Şimdi yani bu iş otomatiğe bağlanamaz mı?
Asgari ücret aylık bazda çok mümkün değil. Asgari ücret yılda iki kere zamlanırdı. Yine iki kere zamlanması gerekiyor. Türkiye'de bir gelenekti. Bu gelenek bozuldu maalesef. Asgari ücret 1 Temmuz'da ve 1 Ocak'ta zamlanırdı. Şu anda sadece 1 Ocak'ta zamlanıyor. Bir kere zam yapılıyor. Asgari ücrete Muhakkak iki kere zam yapılması gerekiyor. Gerçek enflasyon rakamlarının göz önünde bulundurulması. Ama dediğim gibi biz asgari ücreti bugün 3000 lira yapalım desek firmaların hepsi batar.
Hemen onu soracağım. Şimdi hemen yayından bu arada reklama gideceğiz. Şu şartlar altında ne kadar olmalı?
Asgari ücretin ya şöyle bir şey.
Şu anda, şu şartlarda.
Ben bir biliyorsunuz
Bugün asgari ücreti belirleseniz siz, bugün asgari ücreti belirleseniz ne kadar belirlerdiniz?
ben asgari ücretin ne kadar olması gerektiğini milletvekilliği adaylığım dönemimde hazırlayan kişilerden bir tanesiyim. Asgari ücretin 2200 liranın altında olmaması gerekir.
Olmaması gerekiyor.
Ama altını çizelim, çok önemlidir.
Hı hı.
Şimdi işverenler ya ne yaptın 2200 lira olursa biz 4000 lira nasıl maliyetten bu maliyetin altından kalkarız diyebilirler. Sigorta prim oranları düşürülerek aradaki farkının da işçiye verilmesiyle asgari ücretin minimum 2200 TL olması gerektiğini düşünenlerdenim. Ama işverene yansıtılmadı.
Teşekkür ederim.
Ben de çok teşekkür ediyorum.
Şimdi reklam arasına gideceğiz. Umarım ilerleyen zamanlarda yeni konularla tekrardan görüşürüz. Geçen hafta da emeklilikte yaşa takılanları konuşmuştuk.
Geçen hafta emeklilikte yaşa takılanları konuştuk.
Evet.
Facebook'ta hatta ben onu paylaştım videoyu. 150 binin üzerinde bir izlenme oldu. Yani benim basit bir evet 150 bin üzerinde bir izlenme oldu.
150 bin. Hı hı.
Benim için şimdi basit bir Facebook sitesinde dahi sayfasında, benim özel sayfamda 150 bin kişi izliyorsa bu konunun ne kadar önemli olduğu aşikar ortada.
Önemli olduğunu. Evet, teşekkür ederim.
Ben de teşekkür ediyorum.
Tekrardan görüşürüz.